Nilda ile Yaşamın Şifreleri başlıyor.
Nilda Ferhan Efeçınar'ın hazırlayıp sunacağı Nilda ile Yaşamın Şifreleri adlı program Perşembe günü ilk bölümüyle Kent TV ekranlarına geliyor. Astrolog, kuantum koçluğu, hipnoz ve isim analistliği eğitmeni Nilda Ferhan Efeçınar, Nilda ile Yaşamın Şifrelerinde her perşembe saat 18.30'da canlı yayında Kent TV ekranlarında olacak. Esmaların gizli hazinelerinden burçlara, doğum tarihindeki şifrelerden isimlerin gizemine, kuantum sıçramasından şifacılığa kadar birçok konuda uzman Efeçınar'ın bugüne kadar yayınlanmış 10 kitabı bulunuyor. 20 yılı aşkın süredir kişisel gelişim alanı içerisinde çalışmalar yürüttüğünü ifade eden Efeçınar, yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Herkese merhaba. Bodrum Kent TV televizyonlarında Nilda'nın Şifresi programını yapacağım. Ben Nilda Ferhan Efeçınar. 20 yılı aşkındır kişisel gelişim sektörü içerisindeyim. Daha önceki eğitimim Fen Fakültesi Matematik, Sinema Televizyon, Yüksekte Sinema Televizyon, arkasından uzun süre sinema televizyon sektöründe çalıştıktan sonra son 20 yıldır da kişisel gelişimle ilgili çalışmalar yapıyorum. Hemen hemen sektörde var olan tüm çalışmaları yapıyorum. Çocukluğumdan beri, yani 12 yaşından beri aslında astrolojiyle ilgileniyorum. O yüzden astroloğum. Daha sonrasında kuantum koçu eğitimini koydum. Kendime ait bir eğitim programı çıkarttım ve bir sürü kişiyi meslek sahibi edindirdim bu sayede. Kuantum koçluğu ve bunlarla ilgili seanslar hakkında da bahsedeceğim programımda. İsim analizi, doğum tarihi şifreleri, bunlar benim hobilerim. Tabii ki insanlarla bir araya gelip onlarla seans yaptıkça insanların doğum tarihindeki şifrelerden, isimlerinden bazı çıkarımlarda bulunuyorsunuz. İstatistiksel verilerle karşılaşıyorsunuz. Bunlarla da ilgili sizinle konuşacağım. Ve çocukluğumdan bu yana yetiştiğim ailede esmalar ve dualarla ilgili de esmaların gizli hazineleriyle de ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Bana sormak istediğiniz kişisel gelişime dair her türlü sorunuzu programda canlı yayına bağlanarak sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca herkesinkine yanıt vermeye çalışacağım. Ayrıca sürpriz ödüllerim de olacak, hediyelerim de olacak. Bazı sorular soracağım onlara ilk yanıt verenlere. Dolayısıyla pozitif düşünmek, olumlu düşünerek arzu ettiğimiz hayatı inşa edebilmek adına çok güzel bir program yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz her şey enerjiden ibaret. Düşünce en güçlü enerji. Biz düşüncelerimizle arzu ettiğimiz hayatı inşa ederiz. Olumlu düşünürsek olumlu hayatı, olumlu düşünmezsek tabii ki doğal olarak negatif hayatı inşa edebiliriz. O yüzden düşünceyi değiştirmek için gerekli olan tüm materyalleri, kişisel gelişim alanındaki tüm materyalleri konuşacağız ve nasıl uygulayacağımız hakkında da sizlere bilgiler vereceğim.
Nilda ile Yaşamın Şifreleri başlıyor. Astrolog, kuantum koçluğu, hipnoz ve isim analistliği eğitmeni Nilda Ferhan Efeçınar, Nilda ile Yaşamın Şifrelerinde Kent TV ekranlarında. Esmaların gizli hazinelerinden burçlara, doğum tarihinizdeki şifrelerden isminizin gizemine, kuantum sıçramasından şifacılığa kadar birçok konuda uzman ve 10 kitabı bulunan yaşam koçu Nilda Ferhan Efeçınar her perşembe saat 18.30'da canlı yayında Kent TV'de. Ajandanıza not edin, sakın kaçırmayın.